Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ee, bu videoda rezum tedavisi, prostat büyümesi için uyguladığımız rezum tedavisi konusundaki oluşan tecrübelerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, evet, son üç yıldır rezum cihazına sahibiz ve e, bu konuda aktif olarak tedaviler uygulamaktayız. Ee, başta çok seçici davranarak özellikle e, daha orta boylarda seksen gram altındaki prostatları, orta lobu küçük olan prostatları seçmemize rağmen yıllar içerisinde ihtiyaca binaen, yani başka şekillerde ameliyat olamayacak her boyutta e, prostat hastası üzerinde ve her şekilde prostat üzerinde uygulamaları gerçekleştirdik ve gerçekten geniş bir serimiz ve tecrübemiz oluştu. E, bu tecrübeler sonucunda vardığımız yer konusunda sizleri bilgilendirmek istiyorum. E, şu anda e, iyi huylu prostat büyümesi tedavisinde çeşitli alternatifler var. Bunlardan e, altın standart olarak kabul edilen TURP dediğimiz yöntem, e, son zamanlarda açık prostat ameliyatının yerini almak için büyük prostatlarda uygulanmasıyla gündeme gelen e, HoLEP dediğimiz lazer ameliyatları ve e, yine açık prostat ameliyatı çok büyük prostat hacimlerinde e, TURP'nin yetersiz kalması nedeniyle seksen gram üzerinde, doksan gram üzerindeki prostatlarda e, açık prostat ameliyatını te-, tedavileri e, tavsiye ediyor doktorlarımız. Neden yeni bir arayış var? Çünkü bütün prostat ameliyatları gerçekten zor. Hem hasta için zor, hem doktor için uygulaması zor. Kullanılan aletler kapalı ameliyatlarda çok büyük ve bu aletlerin idrar yollarına uyum sağlaması çoğu zaman mümkün olmadığı için idrar yolları çeşitli aletlerle genişletiliyor. Otis bıçağı adını verdiğimiz ya da buji dilatasyon adını verdiğimiz işlemlerle öncelikle aletlerle uyumlu hale idrar yolu getiriliyor. Eğer bu yapılmazsa idrar yolunda darlıklar oluşuyor. Eğer bu darlıklar oluşursa zaten hasta ömür boyu bu darlıkla mücadele etmek zorunda kalıyor. E, tüm ameliyatlar için bunlar geçerli. Böyle olduğu zaman e, hastaları son ana kadar ameliyat etmemek ve ameliyatları ertelemek yoluna gidiliyor. E, ve bu konuda da devamlı yeni bir ameliyat arayışı içerisinde bulunuyor. Şimdi rezum ameliyatının çıkış sebeplerinden birincisi bu eski prostat ameliyatlarının zor olmasıydı. E, ve çok basit bir şekilde prostat içine kaynar su enjekte edilerek e, belli noktalardan e, ortalama on beşe kadar hakkımız var ama ortalama sekiz, dokuz, on gibi enjeksiyonlarla e, prostat içine kaynar su enjekte edilip doku hasarı, doku nekrozu meydana getirilmek amaçlandı. E, ve bu konuda e, Dünya çapında on seneye yakın bir süredir uygulamalar mevcut. Bu on senelik tecrübeler ve bizim de şu anda üç senelik tecrübemiz gösterdi ki gerçekten hastaların e, semptomlarındaki rahatlama beklediğimizden çok daha iyi. E, hastaların sık tuvalete gitme, zorlanarak idrar yapma, idrar tazyikinde azalma gibi semptomları çok daha az. Rezum cihazının bize gösterdiği en önemli şeylerden bir tanesi yan etkilerinin hemen hemen hiç olmaması. Bu yan etkiler nedir? Bizim prostat ameliyatlarından sonra en korktuğumuz yan etkilerden bir tanesi idrar kaçırma. Bir diğeri sertleşmede bozukluk olması. Bir diğeri hemen hemen kaçınılmaz her, her, her hastada ve birçok hastada gördüğümüz meninin dışarı çıkmaması. Bunlar e, idrar kaçırma çok nadir görülür. Cinsellikteki bozulma çok nadir görülür olsa da meninin geri kaçması daha sıklıkla hastalarda karşımıza çıkmaktaydı. Bizim hastalara tedavileri anlatırken bu yan etkilerin olma olasılığının çok az olduğunu ve olsa bile meni geri kaçmasının çok önemli olmadığını söylememize rağmen gerçekten prostat ameliyatından hem hasta hem doktor çekinmekte ve mümkün olan en son ana kadar ertelemekteydi. Bu da mesanelerin yıllar içerisinde çok bozulmasına ve ameliyat olsa bile daha sonra rahatlama sürecinin çok uzun olmasına sebep olmaktaydı. İşte tüm bu sebeplerden dünyada prostat ameliyatları konusunda arayışlar devam etmekteydi ve ediyor da. Halen de devam ediyor. Rezum ameliyatının e, bizi şimdi ameliyat uygulamayı çok kolaylaştırdı. Sonrasında şikayetleri de çok azalttı ama eksik yanları var mı? E, ben bu kadar sayıda rezum uygulayan birisi olarak gördüğüm birinci eksik yan, prostat mesela doksan gram bir hastaya yaptığımız zaman bu hastanın prostatı altmış gram civarına küçülüyor. Ee, insan istiyor ki prostat iyice tamamen normal e, genç erkeklerde olan yirmi otuz gramlar boyutuna kadar küçülsün. Ve böylece bir daha ömür boyu bu hastanın bir sıkıntı çekmeyeceğini kendi kendimize garanti edelim. E, yapılan çalışmalarda yüzde beş hastalığın tekrarlaması olduğu söylense de biz ameliyat sonrası doksan gram bir prostatın altmış grama indiğini görünce yine de bir miktar tedirgin oluyoruz. Acaba e, bir sıkıntı ileride olur mu diye. Ama hastalarımız eskisine göre çok rahatladıklarını, idrarı çok rahat yaptıklarını ve çok memnun olduklarını dile getirdikleri için de bir şekilde devam ediyor. Ama yarın daha etkili bir cihaz çıkar ve prostatı doksan gramlık prostatı otuz grama düşüren, yirmi beş grama düşüren bir şey çıkarsa da bu daha da iyi olacaktır tabii ki. İkinci bir rezum konusunda bizi tedirgin eden hastaların özellikle bu meni geri kaçması konusunda Çok garantili gördükleri için rezümü tercih etmeleri. Ama rakamlar gösteriyor ki halen rezum uyguladığımız hastaların da yüzde beş kadarında meni geri kaçması olabiliyor. E, ve bu bunu da çözmek için çeşitli yöntemler bulsak bile e, bu tedirginliği bize yaşatıyor. Yani ameliyat olduğu zaman meni geri kaçması yüzde beş hastada meydana gelecek. E, bunu da hastayla önceden paylaşıyoruz ve bunu kabul ederek hastayı ameliyata e, alıyoruz. E, bunlar dışında e, rezümün maliyeti yüksek. Çünkü özel bir cihaz, her hastaya bir cihaz kullanılıyor ve e, cihazın maliyeti yüksek olduğu için de e, diğer ameliyatlar arasında biraz daha pahalı olarak karşımıza çıkıyor. E, tüm bunlar rezümün olumsuz yanları olsa da genel olarak baktığımızda bir rezum ameliyatı olduğunda bizleri doktor olarak hiç yormaması, hiç üzmemesi, içimizde stresler meydana getirmemesi, yan etkilerin oluşabileceğine dair korkular meydana getirmemesi bizi çok rahatlatıyor. Diğer hiçbir ameliyatta bu rahatlık meydana gelmiyor. Hasta açısından da bakıldığında özellikle diğer ameliyat yöntemleriyle ameliyat olamayan hastalar için tek çare, ama diğer yöntemlerle olabilecek olsa bile bir insanın prostat ameliyatında ilk denemesi gereken yöntemin rezum olduğunu yavaş yavaş bu karar net bir şekilde tüm üroloji camiası tarafından oturuyor. Rezümün yine avantajlarından bir tanesi birkaç kez uygulanabilir. Yani bir hasta diyelim ki yüz gram bir prostat geldi, uyguladık, yetmiş grama düştü. Hasta rahatladı ama aradan geçti on sene ve hasta tekrar şikayetleri başladı. Bir kez daha rezum uygulayarak bu sefer yetmiş gramı kırk gramlar civarına çekip hastanın daha kalıcı rahatlaması sağlanabilir. Veya hasta diğer yöntemlerle ameliyat olmak istedi. E, TURP ya da lazer yöntemi ya da açık prostat ameliyatı, hiçbir zaman rezum olmuş olması bunlara bir engel teşkil etmiyor. Dokuda bir kalıcı hasar bırakmıyor. Ya da daha kötüsünü düşünelim. E, prostat kanseri sonradan meydana geldi. E, tüm prostat ameliyatlarının, iyi huylu prostat ameliyatlarının sonrasında prostat kanseri açısından takip etmek gerekir. Ve prostat kanseri meydana gelirse de prostat kanserinin tedavisindeki radyoterapi olsun, ameliyat olsun hiçbir tedaviye rezümün olumsuz bir etkisi olmuyor. Rahatlıkla uygulanabilir halde oluyor. Ee, özetle bugüne kadar yaptığımız hastalar bize gösteriyor ki bu yöntem öncelikle ben öncelikle bizim açımızdan çok rahat, doktor açısından çok rahat. Çünkü üzerindeki tüm e, anksiyeteleri ortadan kaldırıyor. Ameliyatın zor uygulanması, ameliyat sırasında yan etkiler meydana gelebilmesi, hastanın başına e, ölüm dahil her şey meydana gelebilir prostat ameliyatlarında. Bu tip anksiyeteler doktor açısından ortadan kalkıyor. Hasta açısından çok kolay uygulanabilir bir prosedür olduğu için Rahat bir prosedür, hasta açısından da kolaylık sağlıyor. Demin söyleyecektim, rezümün zayıf yanları arasında bir tane daha saymam gereken sondanın uzun kalması. Evet, sondanın bir hafta kadar kalması öneriliyor. Tecrübelerimiz bize gösterdi ki eğer prostat altmış gram yetmiş gramdan büyükse, yani doksan gram civarında bir prostatsa, aslında hastanın da yaşı çok genç değilse bir haftadan da uzun, iki haftaya yakın tutmak gerekiyor. Hele daha önceden bir şekilde idrar yapamamış ve sonda takılmak zorunda kalmışsa o hasta, o hastada sondayı iki hafta tutmak gerekiyor. Bazen kalp hastalığı nedeniyle, kalp yetmezliği nedeniyle, damar tıkanıklıkları nedeniyle kan sulandırıcılar vesaire gibi ilaçlar kullanan ve kardiyolojik durumu çok stabil olmayan hastalarda hatta üç hafta doku iyileşmesi gerekene kadar sondayı tutmak zorunda kaldığımız oluyor. Bu da rezümün ileride değişmesini beklediğimiz zayıf noktalarından bir tanesi. Özetle durum şu anda biz memnunuz, hastalarımız memnun. Diğer ameliyat yöntemler arasında rezum ilk sırada denenmesi gereken yöntem olarak yavaş yavaş öne çıkmakta. Herkese çok geçmiş olsun diyorum.